Merhaba çocuklar, bu dersimizde I sesi ile ilgili hızlı okuma metni çalışması yapacağız. İlk olarak her zamanki gibi heceleyerek başlıyorum. Irmak, ırmak, tat, ırmak, mantı, tat, ırmak, kalın, mantı, tat, ırmak, kıymalı, kalın, mantı, tat, ırmak, kalın, mantı, tat, ırmak, mantı, tat, ırmak, tat, ırmak. Evet, şimdi kelime kelime hecelemeden okuyalım. Irmak, ırmak, tat, ırmak, mantı, tat, ırmak, kalın, mantı, tat, ırmak, kıymalı, kalın, mantı, tat, ırmak, kalın, mantı, tat, ırmak, mantı, tat, ırmak, tat, ırmak. Evet, şimdi cümlenin tamamına odaklanmaya çalışalım. Irmak, ırmak, tat, ırmak, mantı, tat, ırmak, kalın, mantı, tat, ırmak, kıymalı, kalın, mantı, tat, ırmak, kalın, mantı, tat, ırmak, mantı, tat, ırmak, tat, ırmak. Evet çocuklar, şimdi siz de videoyu durdurun ve metni okuyun en az 3 defa heceleyerek, daha sonra hecelemeden okumaya çalışın. Şimdi diğer metnimize bakalım. Metnimiz Anıl. Başlayalım heceleyerek. Anıl, Anıl, yıka, anıl, at, kı, yı, yıka, anıl, yırtık, at, kı, yı, yıka, anıl, altı, yırtık, at, kı, yı, yıka, anıl, yırtık, at, kı, yı, yıka, anıl, at, kı, yı, yıka, anıl, yıka, anıl. Evet çocuklar, şimdi kelime kelime okumaya çalışalım. Anıl, anıl, yıka. Anıl, atkıyı yıka. Anıl, yırtık atkıyı yıka. Anıl, altı yırtık atkıyı yıka. Anıl, yırtık atkıyı yıka. Anıl, atkıyı yıka. Anıl, yıka. Anıl. Evet, şimdi tamamına odaklanalım cümlenin. Anıl, Anıl, yıka. Anıl, atkıyı yıka. Anıl, yırtık atkıyı yıka. Anıl, altı yırtık atkıyı yıka. Anıl, yırtık atkıyı yıka. Anıl, atkıyı yıka. Anıl, yıka. Anıl. Evet çocuklar, şimdi siz de videoyu durdurup metni 3 defa okuyun. İlk olarak heceleyerek, daha sonra da hecelemeden okumaya çalışın. Şimdi diğer metnimize bakalım. Diğer metnimiz Akın. Evet. Heceleyerek başlıyorum. Akın, akın, Tak. Akın, takı, tak. Akın, altın, takı, tak. Akın, annene, altın, takı, tak. Akın, altın, takı, tak. Akın, takı, tak. Akın, tak. Akın. Evet, şimdi kelime kelime okuyalım. Akın, akın, tak. Akın, takı, tak. Akın, altın, takı, tak. Akın, annene altın, takı, tak. Akın, altın, takı, tak. Akın, takı, tak. Akın, tak. Akın. Evet, şimdi üçüncü okumamıza geçelim. Üçüncü okumamızda da cümlenin tamamını görmeye çalışalım. Akın, akın, tak. Akın, takı, tak. Akın, altın takı, tak. Akın, annene altın takı, tak. Akın, altın takı, tak. Akın, takı, tak. Akın, tak. Akın. Evet çocuklar, şu şekilde akın, akın tak, akın takı tak, akın altın takı tak, akın annene altın takı tak, akın altın takı tak, akın takı tak, akın tak, akın.
Bu şekilde hızlanarak okumaya çalışırsanız daha da verimli olur çocuklar. Şimdi bu metinlerde farkındaysanız hep baş ve son kısımları aynı. Hep akın, tak. Diğer okuduğumuz metinlerde de öyleydi. Onları bir kere okuduktan sonra onları akılda tutup daha çok ortadakilere odaklanırsak, diğerlerini sadece gözümüzle okuyormuş gibi yapsak bizim için faydalı olur. Bu çalışmayı da yine videoyu durduralım. 3 defa tekrarlayalım. Heceleyerek okuyalım. Daha sonra kelime, daha sonra cümleyi görmeye çalışarak. Bu çalışmaları yaparsak sadece dinleyerek değil okumaya da çalışmamız gerekiyor ki faydasını tam olarak görelim. Evet, I metni ile ilgili çalışmalarımız da burada bitti. Diğer harfte görüşmek üzere.